Her zaman kötü haberler iyi haberlere kıyasla çok daha fazla dikkat çeker. Bunu bilen iktisatçılar da genellikle bir felaket tellalı gibi ortada gezerler. Bazı insanlar vardır. Yeni doğan bir çocuğu gördüklerinde hemen bu çocuk hasta olacak, bu çocuğun beti benzi solmuş, bu çocuğa iyi bakılmıyor demeye. Çocuğu her gördüklerinde de aynı şeyi söylemeye devam ederler. Belki günler, haftalar, aylar, hatta yıllar sonra çocuğun ateşi şöyle hafiften bir yükselecek olsa basarlar yaygarayı. Bakın ben söylemiştim, bu çocuğa iyi bakılmıyor demiştim, bu çocuğun beti benzi solmuş demiştim. Kehanetlerin doğru çıkmasıyla kasım kasım kasılırlar. Bazı iktisatçılar da hiç durmadan borsada balon var, konut piyasasında balon var, ticari hayat durdu, finansal piyasalar bir krizin eşiğinde, böyle gitmez, her şey batacak deyip olumsuz pompalamaya devam ediyorlar. İktisattan hiç anlamayan biri bile on yıl boyunca ekonomiyle ilgili aynı şeyi hiç durmadan tekrarlarsa mutlaka ama mutlaka on yıllık bir konjonktür devresinde onun söylediğine haklı çıkacak bir olay gerçekleşir. Bu çok normal bir şeydir. Bozuk saatin günde iki sefer doğruyu göstermesiyle aynı kefededir. Ama tabii doğru çıktığı günde bakın ben söylememiş miydim, ekonomi hakkındaki öngörülerim ne kadar doğruymuş gördünüz mü demek de onun için bir hak olur. Bazı kıymetli iktisatçılarımız bile son zamanlarda tutturdular konutta balon var yakında sönecek demeye. Ya Allah aşkına hangi balondan bahsediyorsunuz siz? Zaten ev sahibi olmayan olamayan yüz binlerce insanın bulunduğu ülkemizde depremle beraber bir yüz binlerce insan daha eklendi bu sayıya. Konut inşaat maliyetleri neredeyse metrekare başına on beş bin lirayı bulmuş durumda. Bu ortamda yeni yapılacak bir konutun maliyeti eski yapıların fiyatının çok üzerinde bir tutarda. Mevcut piyasada son iki aydır konut fiyatlarında yaşanan durgunluğu da bu iktisatçılarımız kendi tezlerinin doğruluğuna bir kanıt olarak gösteriyor. Halbuki bunun en önemli sebepleri aşırı yüksek olan mevduat faizleri ve konut kredi faizlerinin çok yüksek olmasıdır. Adam bir mevduat veya katılım bankasına yatırdığı üç milyon lira karşılığında ayın sonunda yüz yirmi bin lira faiz geliri elde ediyor. Aynı parayı gayrimenkule yatırsa taş çatlasın alacağı kira ayın sonunda yirmi bin Türk lirası. Bu durumdan nakdi olanlar haklı olarak mevduata yönelik paralarını faize yatırıyorlar. Fakat burada kaçırılan bir şey var. Ayın sonunda alınan yüz yirmi bin Türk lirası enflasyon oranını karşılamayan bir tutar. Ayın başında üç milyon Türk lirasına aldığınız bir şeyi ayın sonunda üç milyon yüz yirmi bin Türk lirasına alamıyorsunuz. Fakat parayı gayrimenkule yatırdığınız takdirde aylık alacağınız yirmi bin Türk lirası kiraya ilaveten bir de yüksek değer artışı kazancı elde edeceksiniz. E hiçbir zaman enflasyon oranının altında kalmayan değer artışı kazancı gayrimenkulün en büyük avantajıdır. Şu anda da piyasa bize gayrimenkul almak için çok ciddi bir fırsat sunuyor. Enflasyon oranlarının yavaş yavaş düşüşe geçmesiyle beraber çok yakın zaman içerisinde mevduat faizleri düşecek, konut kredi faizleri de buna paralel olarak aşağıya doğru inecek. İşte o gün geldiğinde bir gece yattığımızda akşamleyin üç milyon lira olan konutun fiyatının sabahleyin dört milyon lira, dört buçuk milyon lira olduğunu göreceğiz. Hatta daha erken bir tarihte uzun zamandır gündemde olan ilk evin projesi kapsamında daha düşük faiz oranlarıyla konut kredisi verilme ihtimali de var. O zamana kadar Peşin veya taksitli, projeden veya bitmiş konut almış olanlar çok büyük karlar sağlayacaklar. Vakti olanlar vakti varken bu fırsatı kesinlikle kaçırmamalılar. Banka kredisine başvurma gereği duyulmadan belli bir peşinatla aylık taksitler halinde ödenebilecek konut projeleri bu konuda çok büyük fırsatlar sunmakta. Emin olun, hayalinizdeki evi alırken hayal edemeyeceğiniz büyük karlar elde edebilirsiniz. Bu karı size hiçbir faiz oranı sağlayamaz. Bol kazançlı yatırım fırsatlarını değerlendirebilmeniz dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız bu bilgilere her zaman için ulaşabileceksiniz. Ayrıca bana özelden ulaşabilirsiniz.